Gelin daha işimiz var. Wordle murdle yapacağız. Kelime bilmemiz lazım. Aa, çok yanlış tuşlara bastım. Bütün browser'ı kapattım şu anda. Geri geldi. Abi ben bir şey söyleyeceğim sana. Sen çok uzun zamandır yoksun biliyorsun ki.
Bu arada Kızılcıklar Evet, yoktum.
5 harfli bir kelime olsan ne olurdun peki?
Kızılcıklar ha. Hı.
Kuşak olur muydun mesela?
Ha, kuşak güzel olur.
<laughs> Ah! Ha. 2A olabilir mi?
Yayın açtım. Ama o dediğim kelime değil inşallah. Hani şey yok inşallah.
Yok yok o değil. Onu ben düşünüyorum, ben onu, o değil. Merak olabilir. K yok ama var, pardon K var. Merak.
Merak olur.
Kesin 2A var kesin. Yatak.
Tuzak ola Yok, tuzak olamaz. Yatak olabilir.
Tamam A başta. Mesela A, ab, ab, abak, ab, ka,
Almak olabilir mesela ama M
Ablak.
ama almak da yani kelime olmamalı.
yok. M yok, M yok, M yok, M yok, M yok.
M yok. Alçak.
Alçak olabilir. Watson.
Hayır abi niye öyle diyorsun ya? Bir haftadır yoksun çocuğa hemen alçak dedin. Böyle bir şey olabilir mi abi?
Hayır, boyu kısa oluyor, oturuyor ya o yüzden.
Aa ben niye hep yanlış tuşlara basıyorum ya?
Kafi mi ya?
Alo.
Ha?
Alo, merhaba, merhaba.
Kafe?
<chuckles>
Var.
Merhaba kafe. Bu ne kafe? Söyle bunu hemen.
Avusturya.
At bu bu arada at.
Murat Murat'tır.
Allah.
Avusturya dedim bastım.
Merhabalar.
Alo.
Ah.
Merhabalar.
Çok yakın.
Kafenin sesi çok
Alo.
Alo alo.
Neresi?
Alo, alo.
Neresi? Neresi?
Alo.
Bir dakika gösteriyorum şurası.
Merhaba.
Avusturya'nın solu.
Şimdi Avusturya'nın önce nerede olduğunu bir konuşalım.
Lüksemburg.
Tam ortada şu anda. Tam Slovakya'nın solunda.
Ama 5000 kilometre.
Şurada bak. Avusturya burasıdır. Avusturya'dan
Evet.
Aşağı. Oha, Afrika'ya in.
5400 kilo. Oğlum.
Ha, aşağı mı?
İn Afrika'ya.
İnin tabii lan. Nijer Nijer.
Hayır.
Nijer.
Nijer gitmez.
Değil.
Değil ya.
Değil ya.
Değil, değil.
Değil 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 değil.
Ama çok yakın.
Burkina Faso, Burkina Faso galiba.
Nerede yazıyor abi Burkina Faso?
Nijer'in hemen solu.
Mali. O mu?
Burkina
Hayır değil.
Değil, değil,
Faso değil.
Değil değil.
değil.
Birazcık daha in ya, az indik.
Lafım geri.
Kongo, Kongo, Kongo.
Kongo değil. Çok ince Kongo.
Kongo gelmez abi.
Oğlum Orta Afrika
Yakınlaşınca ince olmuyor.
Demokratik Kongo.
Cumhuriyeti.
O alakası yok.
Alakasız.
Uganda.
Demokratik Kongo.
Değil.
Uganda, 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 Uganda.
Uganda olabilir.
Uganda, Uganda, Uganda.
Uganda, Uganda.
Oğlum ama bir şey söyleyeceğim.
Uganda'nın düz yeri var ama ya.
Evet şu kısım burada dikdörtgen olmuş.
Yok, hayır yok.
Denizi de
Denizde
Hayır hayır,
almış.
bence
denizleri saymaz.
Evet o
Denizleri saymaz bu arada.
Saymaz. Saymaz.
olmaz. Denizin sayılması lazım.
Saymaz. Sayılmalıydı bence de. Geronimo birinci yılında hoş geldin.
Abi,
Google haritada niye saymış ki? Bence burada da saymaması lazım.
Hakikaten Google haritada niye saymış? Ben de anlamadım lan. Denizi sahiplenmişler.
Yine denizin de bir tabii ki sınırı var ya.
Peru.
Demek
Aa şey. Şey bu.
Kamerun.
Kamerun.
Cameron diye yazıyor ama olmayabilir yani.
Aa, mavi sarı yeşil bu.
Şey, mavi sarı yeşil. Sarısı geniş hatta.
Brezilya.
Sarısı ah geniş.
Brezilya Spor.
Hadi.
Hayır.
Hayır.
<laughs>
Aha.
Şey bu ya.
Nauru muydu?
Gabon.
Gabon değil.
Sign bu. Helena.
Hangisi? Aa bak iki tane ağaç var ortasında.
Aa, ağaç değil o şey dörtgen var burada.
Aa, unuttum bayrağı.
Bunu biliyorsun bunu. Bu şey bu.
Maça bu maç.
Granite, Granite, granite.
Granada Vincent'ten.
Oh, heh, oh.
Ha, aynen. 3 taneymiş. Oyunlarla aramız nasıl?
Uhu.
Çok iyi. Power.
Al işte.
Aa.
Başka bir bozuk oyun.
Ama çok şey bu.
Hayır işte öyle değil bu arada.
Başka bir şey diyecektim, ucunda tuttum. <laughs>
Bu ne be?
Bir saniye.
Yok.
Ya
Bir şey soracağım.
Bu.
Eski ya.
Grafikler böyle
Ben ve Ed.
Ha bu şey.
Doom,
Monkey
Ben ve Ed
Quake
Island.
olabilir mi?
Evet değil bu. Monkey Island.
Ha yok.
olabilir. Ama orijinal platform PlayStation 2 diyor.
Aa, PlayStation 2 ben elendim.
PlayStation 2 yok. Çok eski.
Şey,
Alp'in bilmesi lazım. Alp bununla büyüdü.
bir saniye, bir saniye. Neydi? Persona 2, Persona 2 mi 1?
Persona.
Persona ile ben büyümedim. Onu Dodo'ya söyleyeceksin.
Persona 1 değil de 2.
Persona'ymış, Persona 2.
Evet.
2 2.
2'ye bakayım da nerede? Q2 mi?
Hayır.
I, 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 I.
Persona 2 Innocent Sin mi?
Evet. Hayır değilmiş.
Atlus diyor. <laughs> Person.
Persona 3. Persona 3.
Persona 3'ün en son yeni bir remake'i çıktı.
3 değil.
Eternal Punishment.
Büyük ihtimalle.
Oha 4 diyor.
4 4.
Oha!
Teacher Zümrüt. 17. ayımız kutlu olsun. Hoş geldin Johnny.
Bildik sayarız bence.
Bildik saydık tamam. Herkes bir kelime.
Hayda.
Çok kolay.
Enis Torn olabilir mi?
Rom.
Aşağısı Lens.
Aşağısı lens. Bir ben söyledim.
Abi ben söyledim.
Enis Torn.
Senin sesin geriden geldi. Duyulmadı.
Çok saçma kelimeler bunlar.
Şöyle, şöyle.
Hı.
Ya bozdun her şeyi.
Tamam. Bir şey yok. Ben bulsana sen şurayı. Bright burası.
Ben söyledim de duyan yok.
Tobal. Tobal olabilir mi?
Neyse bir şey demeyeceğim.
Tobal diye bir şey olabilir mi? Tubal, Tubal.
Brian.
Brian, bravo kafe.
Ben buldum oley. <chuckles>
Tubal, salla abi, bravo abi.
Tubal soldan aşağı Tubal. Evet. Evet, teşekkür ederim.
Ben en üstü söylüyorum, duyulmuyor.
Niyere?
O yüzden protesto ediyorum.
Torn en üst. En üstü bildim.
Niyece?
Onion ortası.
Onion.
Onion bravo
Arif
Sağda Niers, Niers,
Arif.
Arif Arif söyledi.
Niers.
Nice.
Nils bravo Koray. Ece'deki enayi. Ece'deki enayi. Ece'deki enayi. Ne vereyim waffle'dan sonrası? Sinemayla aramız nasıl?
Forrest Gump.
Harika, harika, harika.
Siyah beyaz dönemi abi.
Biz en son Kronofoto'da rekor kırdık bu arada. 4625 yaptık. Onu 5000 yapınca bırakacağız o oyunu.
Hadi canım.
He, aynen. Hedef 5000.
Chronofoto'nun bir üst level'ı varmış bir de.
Şey.
Lokasyonu da biliyormuşsun.
Tarih artı
Abi o çok kötü.
O zor.
Ben ona bir baktım, çok kötü.
Evet, o çok zor.
<chuckles>
Ben de <chuckles>
Bu ne ya?
Yemedim onu.
Eski film de değil, yeni film ha.
Fit. Bakayım, ben hiç bakmadım.
Bu 2015 filmi falandır.
2020 plus.
Aa bu şey araba konuşuyor.
2018 bu.
Bir tane konuşan araba var.
Covid öncesi.
2007 bu.
Cars.
Herbie?
Ne unuttum?
Cars.
Hayır hayır o değil o değil o değil.
<laughs>
Her
Talking Cars.
Cars değil o, Erzurum'du o.
Herbie miydi?
Beyaz renk araba mavi mavi kırmızı çizgileri var.
Neydi bu?
Neydi?
White Car.
Herbie mi? Herbie mi o?
İtalya.
Herbie.
Heh. Herbie. Adı neydi o filmin?
Bumblebee.
Ya Bumblebee değil dur.
Kirby.
Goosebumps.
Kara Şimşek.
Herbie'nin adı Herbie ya.
Herbie mi ne? Herbie.
Aa bu şey bu.
Herbie Herbie.
Your place or mine. Sana mı gidelim bana mı?
Heh.
Ne araba konuşan arabası? Burada başka bir şeyler dönüyor.
<laughs> Araba gördüm bir tane beyaz mavili. Aç fotoğrafları.
Bak abi 2023 filmi dedim ben.
Watson bunu küçükken seyretmiş, anlamamış. Araba konuşuyor, araba konuşuyor.
Aynen araba Watson.
Ya araba var araba
Araba
Sürmek falan.
dur.
batsın bak arabada istersen motor.
Motor motor Watson motor.
Arabada 5 evde 15 batsın.
Dur dur.
Ben anladım seni. Ben seni çok iyi anladım. Posterlerle aramız nasıl Watson'cığım, onu da bilirsin.
Biz de öyle derdik o Araba konuşuyor.
Dur getireceğim. <laughs> Bulup getir.
Ah Burcu burada olmalıydı. Burcu'nun tam La La Land cümlesi.
A, La La Land.
Geçti. Sağ ol abi söyledi bile artık. Kirletildi La La Land.
Keşke Burcu olsaydı.
Bu ne ya? Mavi.
Orada bir tane abim mi var, robot mu var?
Robocop, Robocop.
Prey.
Robocop o.
Robo. Hop.
Ama onun şeyi böyle değildi ki.
Bravo abi. Terminator.
Robocop 2.
Testere.
Terminator.
Terminator ama Judgment Day mi?
Judgment Day. Evet. Sağ ol abi, yazıklar olsun.
Terminator 2.
Bunu nasıl bilmezsin? Netflix'te çalışmıyor.
Ama Terminator da bir tür Robocop'tur ya. Sonuçta cop, robo.
Haklı.
Çok haklı.
Siz bunu düşünün. Ben o sırada şeye bakayım.
Eyvah!
Teacher Zümrüt okumuştum. Cares 11. ayında. Panda yine First 14. ayında gelmiş. Tükkansız Eczacı 600 bit yollamış, en sevdiğim. Maaş zammını bir terapiye bir de sana harcayarak mental sağlığımı nokta nokta yağcıda tövbe tövbe. Gerisi sizde millet, sevgiler kalpler. Orada ne yazdıysan o kesilmiş ama çok teşekkür ederim tükkansız eczacı. Kesene bereket. İnşallah tükkanlı eczacı olduğun günlere. Bir dakika abi.
Ay, inşallah.
Queen Pilot kademe 2 ile 17. ayında gelmiş. Bir de Geronimo 1. yılında okumadıysam onu da okumuş olayım. Evet.
Bu fotoğraf
Orada sayacı yazıyordu bu arada.
Şimdi resmi analiz ediyoruz.
çok fazla 2004 kokuyor.
Eğer bu Amerika'ysa 2004 olmaz. Bu renklendirilmiş.
90-80 falan bu oğlum.
Bu ne 80'i abicim?
Araba eski.
70 mi?
60'lar filan.
Bu
Sağla bunu
60'lar
böyle çok şey değil mi ya?
60'lar.
Babalarımızın şeyleri.
73. 74.
Araba eskiden kalmış, ben söyleyeyim size.
73 değil abicim. 63 bile yeni geliyor bana.
Bence daha şey ya 80-70
Ya
63 olabilir ama
arası falandır abi.
74 falan ya.
station'lar Yok be abi, ne yaptın 74'te böyle araba mı olur ya?
Oha.
Oh.
Hiç tarihe hakim
Tamam F5 atalım abi. Seni dinliyoruz şimdi. Sen Avusturya'dan geldin, formundasın abi.
Tamam, sağ ol abi.
Sendeyiz.
Hı.
F5'i koydum. Aklına gelen ilk şeyi söyle. Vision. Hoş geldin. Twitch Prime kademine döndürmüş o da.
Hı.
Aklına nasıl ilk Vision gelebilir ya?
Gri bu, gri.
2002 Grease değil mi bu abi sizce de?
78 bence bu tam.
İlk eski, ilk 35 grisi filan gelir gene.
35 mi? Tamam.
Bakalım, bakalım. Hayır. Bak ama inandım ha.
Bak 35 değil ama tabii daha sonra.
Ha.
60'lar gibi.
Bana da öyle geldi. Bu sefer 60'lar kesin yani artık. Frankfurter Almanca mı?
Ah. Sinema var bak.
Yok be, Amerika bu.
Kamera çok eski.
Ve niye bu kadar kalabalık var mesela?
Karnaval gibi bir şey var.
Sinema çekimi mi var burada bir? Mafya 2'yi mi çekiyorlar abi?
Ya dönem filmi çekiliyorsa şu an burada.
Evet, tam öyle bir hava var yani.
Olabilir.
Ben baktım şu anda.
İnsanların kıyafetlerini görüyoruz mu?
Mesela burada ilk Godfather çekiliyor olabilir.
Kıyafetler dönemsel işte şu.
67.
55.
Ah be.
Böyle bir şey olamaz ha.
Yaklaşıyoruz, yaklaşıyoruz.
Alperen 11. ayında hoş geldin. Bir şeyler yanlış yapıyoruz. Neyi yanlış yapıyoruz?
Sağ klikle bas bir de. Hep sol klik.
55 demiştim. Ben görmedim. Aha tamam. Salla abinin zamanları.
Bu 70'ler.
Evet.
O zaman 2012 falan.
70'lerin sonu ama bu 80'lere yaklaşıyor.
Oha, Pride Festival. İlk Pride. Kanada.
O!
Vancouver. Şan.
80.
86. Stop AIDS. Tabii tam 80'ler ya. 80.
Hani Sadullah abinin ilk söylediği şeydi?
Tamam.
Neydi?
80 ne dedin?
6 dedim.
87 iyidir. 87 iyidir.
Yok artık ya.
Oo.
Ha,
Aman tanrım.
Yok artık. Yani bütün resmi AIDS'ten çözmesine bittim ama yani onu söyleyeyim.
Ya!
<laughs>
Bu da şey ilk Joker. İlk Joker.
Evet. Doğru.
Yalnız bu inanılmaz eski gözükmüyor mu fotoğraf? Ama bir yandan da yeni.
Bu
Ama yok, şu abim eski bir abim gibi.
ama bir film çekimi neyse niye her şeyi <unintelligible>
Ama bak ışıklı ışıklı tabelalar var. Bak odaklanalım. Işıklı tabelalar var gibi.
Bu ne zaman biliyor musunuz? Hitchcock zamanı gibi. Tam Hitchcock kaçta çekiyordu o filmleri?
Sen söylediğin zaman ben koyacağım.
70'ler mi?
70'ler, 75.
75 iyidir. 68.
Neyse abi oynamayalım bugün de. Tamam, olimpiyat bunu yapmıştık. 2008 miydi?
Bunu biliyorsun.
4 müydü?
Bunu biliyorsun.
O be o.
Amerika
2004. 8 mi? Bak 8 mi? 4 mü? 8'miş. Tamam.
Harry Potter.
Harry Potter.
The
Potter.
NYPD
Aa şeyler kapışıyor bak. Evans'la Ortiz abi, bunu biliyorum.
Hımm.
Bu evet. Ağustos 6 diyor.
Evet.
Saturday diyorsa 2
6
Ağustos 6 ne zaman cumartesiye
Bakalım
Saturday'e ne zaman geldi?
geliyordu?
hangisine cumartesiye denk gelmiş 6 Ağustos.
6 Ağustos Cumartesi 2001.
değildir. Daha geçtir.
8.
2001'den daha yenidir ya.
11'miş.
2011'dir.
11 11. Aa ilk alay, ilk alay.
O, tamam. Tamam. Hiç elleme. Hiç oralara gitme. 60'lar bu.
Ya bugün bir rekor gelmez mi ya?
Hâlâ Ha, bunlar hâlâ orada dans
Yok yok, gelmez gelmez.
Vazgeçmişiz.
ediyor. 60'larda girmişler.
Biz sayımız fazlayken oynayamıyoruz. O yüzden gelin abi sayımız fazlayken yapabileceğimiz şeyi yapalım. Bakın burada herkes bir soruya cevap verse, bir de zaten babasıyla bulmaca çözme uzmanı CC de bizle beraber.
<chuckles> Babam ne alaka?
O yüzden başı küçüklükten öğretmiş sana bulmaca çözmeyi, ben o yüzden.
<chuckles> Olabilir.
Öyle kafamda öyle bir kurgu yaptım CC, anladın mı?
Baba mirası.
Tamam, ben inandım bu kurguya.
Ben çünkü hiç çözemezdim bulmacı.
Sorgulama Cece, sorgulama.
Hiç beceremezdim. Sıfır yani.
Ben de.
Fotoğraftaki ünlüyü bile bulamazdım ki. Ben 7 farkı bul yapıyordum. O yüzden çok sevgili yan ekrandakiler, tam ekrandakiler ve kanalın botları. Chat'e tam şu noktada bir 7 yazabilir miyiz? 7, 7, 7, 7 yazıldı. Bravo. Buyurun. Havadaki duman, is, koku ve bunun gibi yabancı maddeleri emerek dışarı atan aygıt.
Alp.
Aspiratör.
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 Şimdi aspiratör.
Alp diyeceğim, kızacaksın.
Yok. Türk halk müziğinde en çok popüler telli çalgı.
<chuckles> Ben dedim bile. <chuckles>
Bağlama.
Bağlama.
Alalım artık.
Sayılar teorisini geometri ve analizi içine alan matematik alanı bana bırakın.
Ay cebir.
Cebir.
Cebir. Cebir, vay.
Tahta kepçe çemçe. Çamçık.
Kepçe.
Ne bu ya? Tahta kepçe. Çemçe.
Çemçe. Bu uydurma bir şey ya.
Çemçe ne ya?
Çürek.
Pas. İki kişi tarafından karşılıklı söylenen şarkı.
Ve
Yani.
Evet.
Edebiyatla uğraşan edebi eser veren kimse yazar.
Edip.
edepli.
Edip.
Ölçüyü aşan aşırı çok fazla. Fazla.
Fahiş.
Buz fahiş mi?
Fahiş. Fahiş peki böyle mi yazılıyor?
Fahiş fiyatlar falan. Var ya.
Böyle mi yazılıyor?
Fahiş. Yok, H var arada.
Yok, fahiş doğruydu.
Bir ekonomik birimin belli bir süre içinde kazandırdığı aylık kira ve bunun gibi getiri gelir.
Yani
Hem et hem de otla beslenen canlılar hepçil. Watson da olabilir. Yönetme, yönetim, çekip çevirme.
Hepimiz olabilir.
Doğru olabilir.
İdare.
İdare.
İdare. Toplumsal etkinliklerde sıra halinde giden insan topluluğu. Kuyruk. Nasıl değil ya?
Orta.
<chuckles>
Orta
Bir dilin tarihi... O zaman söyleseydin ya abi. Ses, yapı ve söz dizimiyle ayrılan bir kolu.
Kuyruk diye düşünmüştüm.
Lehçe.
Ne?
Lehçe tabii. Ara aralık uzaklık mesafe.
Önce ben de kuyruk diye düşünmüştüm.
Bir şeyin iyi veya kötü olma özelliği, kalite özellik.
Nitelik.
Nitelik.
Nicelik, nitelik.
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 Gereğinden çok yemek.
Osurmak.
Alp. Olp.
Ha, pardon.
Ulp.
Dokularda hücreler arası boşluklarda aşırı miktarda sıvı birikmesi.
Öde.
Ödem ya, en büyük sorunum.
Ödem.
Kumsal deniz kıyısı. Plaj.
Plaj.
İstek, arz, ilgi, itibar. Rütbe. Yok. İstek, arz, ilgi, itibar.
Rağbet, rağbet.
Rica. Yok.
Var.
Yok yok canım, rica. Toplumda büyük yankı uyandıran utanç verici olay ya da durum.
Olsun öğretmenim olsun.
Kafenin söylediği.
Ödemi yaşandı o
Sansasyonel.
Kafenin söylediği.
yani.
<laughs>
<chuckles>
Toplumda büyük yankı uyandıran
Rica.
Sansasyonel.
Skandal.
skandal.
Skandal ya.
Gürültü, patırtı, şatırtı.
Denedim.
Şatafat.
Şatafat.
Şalp.
Değil, değil, şatafat değil.
Değil. <chuckles>
Şamata.
Şılap.
Şamatalı.
Sıcak kaplıca suyu. Traverten.
Termal.
Termal. Termal.
<laughs> Trabzonspor.
Büyük varlıkların içinde bulunduğu sonsuz boşluk, feza, mekan. Uzay.
Uza.
İyi.
Oha, çok mantıklı.
Sivrisineğe benzer çok küçük bir sinek türü. Üveyzi miydi bu ne?
Üvez. Üvez.
Tahıl tanelerinin damıtılmasıyla elde edilen alkollü içki. Vodka.
Ben hiç bilmediğim konular bunlar.
Hacmine oranla ağırlığı çok olan.
<laughs> Abim çok güzel dodge'ladı.
<laughs> Hakikaten.
Yo.
Değerli bir taş.
Zemzem.
Güzel.
Bakın zemzem demeyenler var, üzülüyorum. Peki
Yazıklar.
Zemzem.
Bunu da
zümrüt değerli bir taş mıdır Arif?
Zemzem.
Abi bu ne ya?
Ne kaldı? Çemçük. Bunu yapmıştık gene.
Şu var ya, şu parolla da ilk defa karşımıza gelen bir soru bence.
Hayır. Geldi geldi de gene hiçbir şey üretememiştik.
Çömçeymiş.
Bence çemçe yazalım.
Çömçe, ben chatime güvenirim. Bir yanlış var. O da Sadullah abi yazar çünkü kuyruk dedi.
Hımm.
Sonra ben kuyruk deyince ve yazınca kortece döndürdü kendini. Orada görülmediğini ve duyulmadığını zannetti.
Yok, ben hiç Yok yok, hakikaten bence dedim de.
Peki Alp, birkaç tane daha yeni Wordle türü gelmiş.
Layınca
Onları deneyelim mi?
Bir anda.
Bu ne demek biliyorum. Biliyorsun değil mi yani? Ben salak olmadığımın farkındayız hepimiz.
Ama çok
<laughs>
Deneyelim mi? Ama çok
güzeller.
Hayır ama hani şeyin
güzeller.
Ama deneyelim.
farkında olalım ama yani. Hani Alpçim sen salak değilsin. Neden bunu yaptığımızın ben farkındayım. Konunun seninle hiçbir alakası yok.
Evet.
Diyelim ona ama yani.
Peki deneyelim mi?
Ama bak çok bir tanesi mesela şeyi görüyorsun işte doğum gününde hangi şarkı en çok dinlenmiş falan.
Allah'ım yarabbim.
Ya ne saçma.
Ne kadar güzel. Bak deneyelim.
<laughs> Güzel güzel, çok iyi, çok iyi.
Ben sana dedim ki kardeşim yalancının ipiyle kuyu kazılmaz.
Bence de deneyelim.
Öyle mi de o lafın doğrusu?
Ne zaman dedim bunu ya? <chuckles> Sen bana ne zaman dedin?
Doğru.
Sanki değildir ama.
Lila Naz 7. ayında nasılsın Alp'im?
Yalancının He.
Ya, <laughs> nasılsın Alp'im? 7. ayımız kutlu olsun. Bu seferki övgüm chat'e olacak. Bu güzelim chat ne kadar güzel bir chat. <laughs> Görmedim başkalarının chat'i gibi. Sınıf ayrımı, parası olanın kendini üstün yemesi vesaire gibi değiller. Buradan bütün chat'e ve Emine'me selamlar sevgilerle demiş. Chat sizi övmüş. Vallahi benlik hiçbir şey yok.
Evet, bir tane ya.
Bu ne şimdi?
Eminem ne alaka ya?
İii, yayın gelir mi bize?
Eminem'i ben de anlamadım.
Bize bir yayın gelir mi?
Lose yourself. Dın dın dın. Yo. Özge. One shot.
Peki bunu Alp tek başına mı denesin, multiplayer mi deneyelim mesela?
İyi rapti, iyi rap.
Bu ne ki bu? Ne? Ne yapacağım bunu?
Bu ne biliyor musun? Bunda map var.
Aa, bu şey mi?
Mesela işte GTA map'ini açıyor sana, neresi olduğunu bulmaya çalışıyorsun.
Ay.
Oo.
CS map var mı?
GTA map'i işte.
CS map
<chuckles> O çok kolay.
E single player'da ben mi
Mesela GTA 5,
Aa,
seçeceğim şimdi?
GTA 5.
Genshin var. Ben bunu oynarım.
Evet.
Dur.
Evet.
Ha. Full map mi
GTA'da mı
Bunda direkt sen
dedim?
yapıyoruz?
kendin aynen. Start deyince mesela.
Ha. Start dedim mesela.
Aynen, bunu multiplayer olarak da oynayabiliyorsun. Şu an kendin bul bakalım neresi.
E ben burayı biliyorum.
Hımm.
E biz burada görev yapmıyor muyuz?
Hadi seç.
E, bizim evimiz bu.
Hadi bul bakalım neresi.
Hadi bul. <chuckles>
E çok kolay bulayım.
A!
Birazcık daha sağ alt tarafta yani.
Dur bir dakika, susar mısın ya, ben yapıyorum.
Aynen.
Single player dedi.
Hadi.
Olmaz.
Şurası
Singer mı?
E biz çıkalım o zaman arkadaşlar.
değilse ben de hiçbir şey bilmiyorum.
<laughs>
Singer player'sı singer ederek yani.
Tamam aldım. Hayır hayır canım. Ben size soracağım. Diyeceğim ki mesela burası neresiydi? Bana bir yardımcı olun diyeceğim.
İşte sokak.
A! Hepsi GTA mı bu arada?
Aa, tenis kortunun olduğu yer.
Evet, hepsi GTA 5 bu abi.
Yukarısı.
Mantıklı.
Burası. Şu parkın
Evet, orası evet. Çok iyi.
Neresi mesela?
Bu kıvrımdan yakala.
Hangi tarafı mesela?
Ee?
kıvrımdan bekle şurası.
Ne demek ya? Kim kimin kıvrımını yakalıyor?
Harbi kıvrımdan mı yakalıyoruz?
Bir dakika.
Hayda.
Dikkat et, o kıvrım değil, o kıvrım değil.
Kafamı karıştırıyorsun. Söyle tamam Aslı, söyle lanet olası.
Kıvrım.
Bence bir alt şey ya.
Şurası değil mi işte şuralar bir yerler?
Onun bir altı. Hayır hayır, aşağı in birazcık da.
Şurası.
Orası alt mı?
Tenis kortu var.
Orası yukarısı.
Hayır hayır, yine aşağı bak.
Güneye, güneye.
Şu yuvarlak bir şey var ya.
Americano'nun bir üst kısmı mı?
Şu.
Orası olabilir.
Yuvarlak.
Aynen bak o.
Olamaz. Sağ üstü onun.
Sen saçmalama ya.
Neresinden baktığına göre değişir.
Sen nereden bakıyorsun? Şurası işte tenis kortu var ya.
Tamam bas.
Ama burada ev yok ama burada. Burası olamaz.
Tenis değil de golf şeyi değil mi orası?
Ben bas, ben
Sağ üst bak, sağ üst köşe.
Ey.
diyeceğimi dedim bas.
Evet, aynen orası işte.
Tam burası.
West Eclipse Bulvar'ın sol üst
Şurası.
Havuz görmedim.
tarafı.
Neresiymiş?
Bak benim dediğim yer senin dediğin
<laughs>
Benim dediğim
yer değil.
Neresiymiş? Bir yakınlaştırır mısın?
Oğlum sen burayı demedin. Sen burayı demedin.
Demedi, demedi.
Ya
Sen burayı dedin.
Tam
karşıya sokak.
Orayı
Sen burayı dedin.
Neresiymiş?
Yalan
O
Aynı yapı.
söylüyor.
tam benim dediğim yer. Tam benim dediğim yer.
Aynen öyle. Tam sağlam dediği yer.
Evet, Sağlar demiş.
Nax Cars hoş geldin.
Helal olsun abi.
Tamam, çok kolay.
Aa,
Çok kolay. Bina var bak.
Neresiymiş?
bu tamam abi bu. Bak burası. Bunun önü.
Evet, aynen. Ama neresi biliyor musun acaba?
Hangi öyle?
Ama hangi yönü?
Dere tarafı, dere tarafı.
Çok basit. Kıvrımdan yakala.
Hadi
Evet.
Köprü var mı?
Kıvrımdan yakala.
Kıvrım ya.
Köprü var bak. Köprü şurası işte. Bu. Bak.
Evet, doğru, doğru.
Evet, biraz gerisi, biraz gerisi.
Arkadaşlar yani bu bana lütfen daha kolay bir oyun, işte daha zor bir oyun verin.
biraz daha geri.
Çok kolay oldu.
Yakışmadı, 5000 puan yapamadım.
Bir anda GTA San Andreas.
Peki bir şey söyleyeceğim. Twitch'e bir şey mi oldu?
Ne oldu?
Yoksa ben az önce 600 falandan 286'ya mı düştü izleyici? Bir şey olabilir mi?
Evet, şu an chat'e gözüküyor bende de.
A! <chuckles> O 16'ya düştün.
Merhaba.
A!
Sadece 16 şu an.
20 kişi.
Yanlış mı görüyorum?
16 kişi.
Canlandık.
Merhabalar.
Yoksa
Sadece
Sağ baştan say.
İzlemiyor
ekip olarak
1.
galiba.
izliyoruz.
kabuslarım gerçek mi oldu yoksa? Alo.
Sağ baştan say 1.
Sadece ekip izliyor, oley.
Allah'ım elim ayağım titriyor, sinirlerim bozuldu. Ne oluyor?
16.
16 kişinin hepsi de şu an chat'e yazıyor sanırım.
Çok var ya bu 16 çok delikanlı bir 16. Göksu mesela 11. ayında gelmiş, kaldı 15 kişi. Göksu çok teşekkür ederim.
Hayır, 10 tanesi burada diye düşün zaten.
Ama bu tek bir sana mı oldu yoksa herkese mi oldu?
Ya bence herkes olmuştur. Bana tek niye olsun?
Yayın açan?
Bende de 16'ya düştü. Yenileyince 345'e çıktı.
Ben yenilemem abi, bozulur bozulur şimdi.
Her yenilemede biraz artsa.
<laughs> Harbi sürekli 345.
Selinay 9. ayında hoş geldin.
Ben şu an Twitch ana sayfasına girdiğimde 345 görünüyor mesela.
Arkadaşlar sonra Kick niye teklif yollamıyor? Yollamaz tabii abi, 16 ne?
<laughs>
<laughs> Burası neresi ya? Burası tam böyle taliye yola bağlanacakmış gibi bir yer. Bir de şu şey yazısı var. Vine bilmem ne yazısı var işte, Hollywood yazısı gibi olan. O Hollywood yazısı gibi olan yazı şuralarda bir yerlerde olsa bu da şurada bir yerdedir olsa gerek işte. Şurası mesela gibi.
Yakın.
Yakın. Öteki kıtada.
Özgür Gürkan 24. ayında. Selinay 9. ayında, teşekkür ederim. Aa, Gökdelen. Meydan. Meydan Gökdelen'e.
Otopark değil mi bu ya?
Ha, şurası. Tamam. Çok basit oyun abi. Ama bir sürü haritada var değil mi galiba?
Başka hangi oyunlar var?
Birkaç tane oyun var ya.
Oha, Tarkov var.
İşte bu oyunlar var.
Sadullah abinin uzmanlık alanı.
Sadullah abi koy oraya.
Red Dead Redemption 2, Zelda, Elden Ring.
Tarkov'u gönder.
Ama burada evet. Burada en iyi zaten GTA 5'te yaparmışım. San Andreas zorlar. San Andreas unut.